Cemil iki çay yolla.
Tamam Hikmet abi.
Hayırdır birader? Bir şey mi oldu?
Yo. Uyku tutmadı, bir ziyaretine geleyim dedim.
İyi yapmışsın. Dur çay söyleyeyim. Karnın aç mı?
Çay söyledim ben.
Seninle burada oturmayalı uzun zaman oldu.
Ne yapalım be Hikmet, iş güç işte.
Sen ne zaman bırakacaksın bu işleri?
Sen gönülle evlenince bırakacak mısın bu işi?
Ben başka iş yapmayı bilmem ki.
Ben de Hikmet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Cemil.
Hadi Cemil, ne dikildin tepemizde? Bir şey konuşuyoruz.
Tamam abi, ne kızıyorsun? Gidiyorum.
Gönül seni yumuşattı ama bir bu Cemil'e karşı yumuşatamadı.
Hepten karakterimizden vazgeçecek değiliz ya.
Ne yaptınız? Nedir durum?
Kardeşi de uğraşmış didinmiş ama... adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Nuh'un da adamın peygamber demesine ihtiyacı vardı sanki. Siz bu saatten sonra kimseyi dinlemeyin Hikmet.
Benim de niyetim o birader.
Ev tuttun mu?
Var işte evim, daha ne evi?
Orası olur mu Hikmet?
Yok arkadaş. Gelecekse benim şartlarıma gelecek.
Kız şartları görse gelsin de Hikmet'im. Hani göremiyor ya.
Göremiyor da gelecek. Alışamadığı şeyleri söyleyecek. Biz de şartlarımıza uyuyorsa değiştireceğiz.
Hikmet, sana sözüm var. Düğününü ben yapacağım diye.
O zamanlar ikinci katiptin. Maaşınla yapacaktın. Şimdi istemem.
Oğlum birikiyor işte o maaşlar.
Ne yani? Forbes dergisinde ilk yüze gireceksin. Bir de sigortan mı var?
Listedeki Türklerin tamamına yakınının devletten emekli maaşı var. Ne diyorsun Hikmet?
Oh.
Devletten bağını koparan yanlış listeye girer Hikmet. Çay için sağ ol.
Afiyet olsun. Birader. Sen de evlen de ailecek görüşelim.
Sence ben evlenebilir miyim Hikmet?
Bir Elif daha bulursan, onu da bulup yüzünü müzünü değiştirmezsen evlenirsin diye evlenmeyiz.
Ya.
Oo, hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Benim de içimden geçiyordu. Buyur. Buyur.
Ne oldu? Ölü balık dirildi mi?
Dirildi baba, dirildi. Baba şu hikayenin devamını bana anlat. Hazreti Hızır'la Hazreti Musa buluştuktan sonra ne oldu?
Buluşur buluşmaz Hızır aleyhisselam Hazreti Musa'ya sen benimle yolculuğa çıkmaya sabredemezsin der. Ben sabrederim. Sana hiç karşı gelmem deyince Musa peygamber, eğer bana tabi olacaksan ben sana anlatıncaya kadar hiçbir şey sormayacaksın şartını koşar Hızır aleyhisselam. Bir gemiye binip yola çıkarlar. Seyir esnasında Hızır aleyhisselam geminin tahtalarını sökmeye başlayınca Musa peygamber sorar. Neden gemiyi batırmak istiyorsun? Üstelik gemiciler bizi buraya ücretsiz almışken onları neden öldürmek istiyorsun? Hızır aleyhisselam ben sana sabredemezsin demiştim der. Hazreti Musa sözünü hatırlar ve özür dileyerek yola devam etmelerini sağlar. Karaya çıktıklarında çocukların kendi aralarında oynadığını görür. Hızır aleyhisselam çocuklardan birini öldürür. Musa şaşırır. Ne yapıyorsun? O masuma neden kıydın diye öfkelenir. Eğer soru soracaksan benimle gelme der Hızır. Musa peygamber Hızır aleyhisselamın yine de peşinden gider. Bir köye geldiklerinde köyün ahalisi bu iki zatı evlerinde ağırlamak istemez. Hızır aleyhisselamın sert bir tepki vermesini beklerken yıkık bir duvarın tamiriyle uğraşmasına şaşırır kalır Musa peygamber. Onlar sana kötü davrandı. Sen gitmiş duvarlarını tamir ediyorsun diye sorar. Hızır aleyhisselam bana sorduğun her şeyin cevabını sana vereceğim deyip anlatmaya başlar.
Ben de merak ettim baba.
Sen de mi sabırsızlanırsın evladım? Hızır geminin su almasını sağlar, gemiyi sakatlar. Çünkü o sırada zalim bir hükümdar sefere çıkmak için sağlam bütün gemileri toplamaktadır. Hızır böylelikle geminin yanlış bir işte kullanılmasını engeller. Çocuğu öldürmüştür. Çünkü çocuk büyük bir eşkıya olacaktır büyüyünce. Diğer insanları o şakinin şerrinden kurtarmak için öldürmüştür.
Peki duvar?
O duvar iki yetimin evidir. Altında babalarının bıraktığı altın dolu küp vardır. Zamanı gelince bulmaları için. Eğer duvarı yapmasaydı, altınlar başkalarının eline geçecek, hak sahibi yetimler mağdur olacaklardı.
Peki bütün bunlar ne demek?
Binilen gemi beden gemisidir. O bedeni zalimlerden sadece Allah'a sığınarak koruyabilirsin. Öldürülen çocuk nefistir. Nefsini daima kontrol edeceksin. Eşkıya olup insanlara ve kendine zarar vermesini önleyeceksin. Hızır'ın düzelttiği duvar tam inanç duvarıdır ki bu makamda can nefsi mutmaine adını alır. Ki bu makamda şüphe yoktur. Tatmin olmuşluk vardır. Şüphen varsa sabredemezsin. Sabredemediğin hiçbir yolda ise sona hiçbir zaman varamazsın. Sabretmek, mücadele etmektir. Mücadele edecek gücün ve inancın varsa yolun açık olsun.
Baba, bana teklif edilen yol zorlu bir yol. Ve yalnız bir yolculuk. Bu yolda batmak var, çıkmak var. Ölmek var, öldürmek var. İhanetin her türlüsü var. Görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen birçok düşman var. Ve neticede korkarım ki bütün bu yaptıklarımı senden başka anlayacak kimse olmayacak.
Yolculuk için Allah sana yeter. Anlamak içinse baban sana yeter evladım.